İngiltere'ye yeni taşınmış ya da taşınmayı düşünen aileler için Birleşik Krallık eğitim öğretim mevzuatı ile ilgili danışmanlık hizmeti veren Moonchild Education çalışmalarına devam ediyor. Çocuklarının eğitiminde bilinçli birer veli olmak için bu hizmet önemli. Üniversite çağına kadar donanımlı eğitimler veren kurumun yöneticisi akademisyen Doktor Döndü Derya Durmaz verdikleri danışmanlık hizmetlerinden bahsediyor bizlere bu hafta. İzliyoruz. İngiltere eğitim sistemi ile alakalı danışmanlık hizmeti alabileceğiniz bir kurum Moonchild Education eğitim kurumundayız efendim. Yanımızda da direktörlerinden, yöneticilerinden akademisyen Doktor Döndü Derya Durmaz var. Şimdi hocam biliyorum ki hem burada yaşayıp eğitim sistemiyle alakalı bilgi almak isteyen, danışmanlık hizmeti almak isteyen hem de çocuğunu yurt dışına, özellikle Türkiye'den İngiltere'ye ya da Avrupa'nın farklı ülkelerinden İngiltere'ye eğitim almak için göndermek isteyen ailelerin sizleri arayıp danışmanlık aldığını biliyoruz. Böyle bir servisiniz var. Hocam hangi konularda sizi arıyorlar, ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Biz zaten bahsettiğiniz gibi eğitim danışmanlığı hizmetlerimizi eğitimin her alanında veriyoruz. Eğitim bütün anne babaların çocukları için birincil hedefidir. Her zaman en iyi eğitim, en iyi eğitim, en iyi eğitim arayışındayız biz aileler. Özellikle biz bu hizmetlerimizi biraz daha yurt dışına da taşırarak ailelere eğitim danışmanlığı hizmetini verirken şunu hedefledik. Birinci hedefimiz işte İngiltere'ye geldiklerinde çocukları ve aileleri neyle karşılaşacaklar? Çünkü İngiliz eğitim sistemi kendi içinde gerçekten çok ilginç şekillenmesi olan, çok ilginç, hem çok kolay hem de çok gerçekten zorlayıcı yönleri olan bir sistem. Biz ailelere nasıl danışmanlık hizmetleri veriyoruz? Eğer ailemiz Türkiye'de yaşıyorsa, örnek veriyorum, veya Avrupa'nın başka bir ülkesinde yaşıyorsa ve buraya taşınmak istiyorsa, çocuğunun yaşına göre bir eğitim danışmanlığı veriyoruz. Buraya geldiğinde çocuğu hangi yaşta başlar, nelerle karşılaşır, okul başvurusu nasıl yapılır, okula kaydı nasıl yapılır, bunun gibi hizmetler sunuyoruz ki bu hizmetler kreşten üniversiteye kadar olan hizmetler. Bunun dışında ailemiz eğer çocuğu artık lise yaşındaysa, Türkiye'de yaşıyorsa ve gelecekte buraya taşınmayı düşünüyorsa, onlara IGCSE'ler hakkında bilgi veriyoruz ve IGCSE'lerine çocukların hazırlanmaları için yardımlar sunuyoruz. Hangi alanlarda yardım ediyoruz? Biliyorsunuz İngiltere'nin eğitim sisteminde İngilizce ve matematikte GCSE'yi geçmeyen hiçbir çocuk üniversiteye gidemez.
Giderse belirli şartları var. Üniversitede dahi functional skills dediğimiz bazı alanları tamamlaması gerekiyor. Türkiye'de veya işte başka bir ülkedeki ailemize çocuklarının GCSE'lerini yapmada yardımcı olurken şunu öneriyoruz. IGCSE'yi öneriyoruz. IGCSE International dediğimiz uluslararası kabul gören bir GCSE. Bunda matematik, İngilizce ve fen bilimleri derslerini biz online veriyoruz. IGCSE'ye hazırlanma süreçlerinde onlara aynı zamanda eğitim koçluğu hizmetleri veriyoruz. Çocuk hangi aşamada, ne kadar sürede hazırlanabilir, hazırlık süremiz nasıl gidiyor? Yani biz aslında dersi veren öğretmenlerimizi de kendimiz denetliyoruz. Gelelim A-Level'lara. Bazı ailelerimiz A-Level'larla ilgili bilgi almak istiyorlar. Eğer ailemiz A-Level'lardan 3 yıl öncesinde buraya gelmek istiyorsa, o zaman onların hazırlığının biraz yönünü değiştiriyoruz. Çocukları A-Level'lara da hazırlıyoruz. Biliyorsunuz İngiltere'de 3 tane A-Level'a hazırlanmak minimum 3 A-Level'la üniversiteye girilebiliyor. Bu konuda onlara yine eğitim koçluğu hizmetleri veya ders hizmetleri veriyoruz. Bütün bunları online da yapabiliyoruz. Eğer öğrencimiz İngiltere'de üniversiteye gitmek istiyorsa, İngiltere'deki üniversite sistemi biraz daha farklı. Bizde Türkiye'de ÖSYM dediğimiz bir birim aracılığıyla üniversiteler öğrenci yerleştirilir. İngiltere'de UCAS denilen bir birim yerleştirir öğrencileri üniversiteye. Ama orada UCAS'ta farklı boyutlarda değerlendirilir öğrenci. Bunlardan bir tanesi de Statement of Purpose dediğimiz öğrencinin amaç mektubudur. Amaç mektubunda öğrenci neden ben, neden bu üniversite, neden bu ülke, neden bu bölüm? Bunu açıklaması gerekir. Hem de bunu çok böyle mantık örgüsü içerisinde. Bunun yazılmasına destek oluyoruz. Hatta yazılması için biz çaba gösteriyoruz. Öğrencilerimizin üniversiteleri seçerken hangi üniversitelere gitmeleri konusunda yönlendiriyoruz. Çünkü İngiltere'deki üniversitelerde ciddi bir kalite farkı var. Örnek veriyorum, Russell grubu diye bir grup var. O üniversitelerin seçme kategorileri çok farklı. Oxbridge dediğimiz Cambridge ve Oxford'un ortak adı. Onların seçmeleri, kategorileri çok farklı. Bütün bunlarda öğrencileri tek tek yönlendiriyoruz. Master'ını yapmak isteyen öğrencilere aynı hizmeti veriyoruz veya doktorasını yapmak isteyen öğrencilere benzer hizmeti veriyoruz. İngiltere'de eğitim nedir? İngiltere'de yaşam ne? İngiltere'ye eğitim için gelen bir öğrenciyi neler bekler? Bu konuda tam kapsayıcı, kavrayıcı bir eğitimi sunuyoruz. Biliyorsunuz ki biz yıllardır eğitimin içindeyiz. Hem Türkiye'de eğitim aldık hem burada. Ben kendim master, doktora, daha sonra devam eden, durmadan devam eden kurslarla İngiliz eğitim sistemini çok detaylıca biliyorum. Ve bu konuda Türkiye'de veya Avrupa'nın başka bir ülkesine gelen herhangi bir öğrenciyi her şekilde rahat ettirecek bir danışmanlık hizmeti vermeye hazırız.
Evet efendim. Şimdi Derya Hocam'ın da dediği gibi eğitim uzun süreçli bir yolculuk olduğu için Tabii ki sizin ihtiyacınız olan doğrultuda danışmanlık hizmeti alabiliyorsunuz. Bahsettiğiniz gibi nursery'den üniversite çağına kadar uzun bir yolculukta kimin neye ihtiyacı varsa, kafasında hangi soru varsa sizlere gelip danışmanlık hizmeti alarak aslında onların bu yolculukta rahat etmelerini sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Onun dışında eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır acaba?
Biz aslında bu hizmetleri burada yaşayan insanlarımız için de sunuyoruz. Özellikle son günlerde çok sık yaşadığımız bir konu, özel eğitime ihtiyacı olan çocukların okullarında yaşadıkları sorunlarla ilgili bir takım danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Veya özel eğitime ihtiyacı olan çocukların hangi rotayı izleyerek uygun eğitime ulaşabileceği konusunda onlara yine destekler sunuyoruz. Bize gelen öğrencilerimizin, bizim kendi özel eğitim birimimizde olan öğrencilerin zaten bu tür ihtiyaçlarını biz otomatik olarak ihtiyaç olduğunda karşılıyoruz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese mutlu, başarılı, sağlıklı günler dilerim.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Tabii ki bu danışmanlık hizmetinin yanı sıra efendim Moonchild Education'a geldiğinizde özel eğitimli çocuklardan üniversiteye hazırlığa kadar ana sınıfından primary school, secondary school gibi girecekleri sınavlara, GCSE sınavlarına hazırlığa kadar birçok noktada eğitim alabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.